Ankara'nın metruk durumda olan bu alanlarının arkeolojik değerlerinin ortaya çıkarılması bence olumlu bir gelişme.
Ben mimarlık öğrencisiyim. Daha iyi bilgi alabilmek için gelmiştim. Şu an çok memnunum. Güzel gidiyor.
Burada bir tarih saklıymış.
Geldiğim için gerçekten mutluyum.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Tabiat Varlıkları Dairesi Kültürel Mirasın Korunması Şube Müdürlüğü olarak Kale ve Arkeopark Tiyatro bölgesinde yaptığımız çalışmaları vatandaşlarımıza göstermek için şantiye gezileri düzenliyoruz. Bugün düzenlediğimiz geziyle birlikte yaklaşık 20'ye yakın bu tarz gezi organize ettik. Vatandaşlarımızın da oldukça yoğun ilgisi var bu gezilere. Bu zamana kadar 500'den fazla vatandaşımız bu alanları gezerek yaptığımız çalışmalar hakkında bilgiler edindiler. Öncelikle Arkeopark ve Roma Tiyatrosu'nu gezdirdikten sonra Ankara Kalesi'nde yaptığımız çalışmaları aktarıyoruz.